Beşinci kısa video ile devam ediyorum arkadaşlar. Küçük bir bahçeden ve bir limon ağacıyla başladık. Örneğin ben Tirilye'ye çok sık gelirim. Hemen hemen en çok geldiğim yerlerden birisidir. Fakat şu anda gördüğünüz yere ben de ilk defa geliyorum ve ilk defa aşağı doğru ineceğim. Kenarlarında böyle burç mu deniyordu? Evet, burçlar var. Böyle bir iniş yolu. Karşıda yine tarihi bir şeyler var arkadaşlar. Buranın her yeri zaten tarih dolu arkadaşlar. Burası da Zeytinbağı İlkokulu arkadaşlar. Şirin bir, küçük şirin bir okul. Bahçesi böyle. Tayin yapmak isteyenler burayı düşünsünler ama ilkokul öğretmen olmak şart. Evet, burası da Tirilye'nin ana yolu. Mudanya'ya bağlanan Mudanya-Bursa yolu. Büyük bir çınar var. Yine küçük bir kesit. Buranın ara sokaklarına dolaşmak çok keyifli arkadaşlar. Tarihin içinde gezintiye çıkıyorsunuz. Birdenbire şehirden kopuyorsunuz. Bu da eski bir taş bina, çok büyük. Şöyle bir etrafını bir dolanalım. Yine dar bir sokak. Hemen karşımıza çıkıveriyor. Hemen sağ tarafında da yine böyle bir yer. Burada bol bol saksılarda çiçekler görmeniz mümkün pencerelerde. Çok şirin bir yer. Bakalım burası neymiş?
Evet, burası TİRİLYE KÜLTÜR MERKEZİ.
Aziz Vasilis Kilisesi, daha sonra da Taş Mektebi yemekhanesi olarak kullanılmış.
Şu gördüğümüz alan değil mi?
Şu an evet, şu an kültür merkezi, her türlü etkinliğimiz oluyor.
Hı hı.
Toplantı, seminer, düğün, nikah, nişan her amaçla kullanılıyor.
Evet arkadaşlar, ben de Tirilye'ye çok sık gelirim ama buraya ilk defa geldim. Sizlere de burasını tanıtmak istedim. İsminiz neydi acaba?
Hı?
Kendinizi takdim eder misiniz isminiz? İsminiz nedir?
Emel,
Emel Hanım. Emel Hanım'dan bazı bilgiler aldık. Çok nezih bir yer. Güzel. Dışarısı şu anda bayağı sıcak ama burası çok güzel. Yani serinlik olarak güzel.
siz nerede?
Ben Bursa'da oturuyorum. Ama bak buraya ben de bugün ilk defa girmek kısmet oldu.
İlk mi geliyorsunuz?
Evet, buraya yani geçiyordum ama kapalı oluyordu genelde.
Burası Rum kasabası.
Hı?
Tire İlyas, üç papaz anlamında Rum kasabası.
Hmm. Rum 3 papaz.
Her Ocak ayında da Ortodokslar tarafından ziyaret edilip ayin düzenleniyor.
Burası.
İstanbul Patrikhanesi geliyor. Patrik geliyor. Haç atma töreni gerçek.
Hmm. Yani bir haç merkezi gibi bir şey yani böyle çok önemli bir yer.
Evet.
Evet.
Ayin de düzenlenebiliyor.
Şöyle bir iç kısmını da alayım. Evet, Tirilye'nin her tarafı güzel arkadaşlar. Yürüyerek dolaşmanızı tavsiye ederim. Ara sokaklara bir daldınız mı zaten tarihin içine dalıyorsunuz. Bu da muhteşem restore edilmiş bir yapı. Az önce bilgileri aldık Emel Hanım'dan. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Devam edelim videonun üstüne. Evet, az önce görmüştük arkadaşlar. Taş Mektep var burada. Meşhur. Emel Hanım'dan bazı bilgiler alalım.
Hı hı.
Evet.
Dini bir okul. Rumlar için çok önemli. Dini açıdan çok papaz yetiştirmiş. Ondan çok güzel bir okul. Az kaldı bitiyor. Umarım işte gelip görürsünüz bitince.
İnşallah.
Geniş ve şey.
İçi açılacak herhalde.
Belediye başkanımız da çok özen gösteriyor. Devamlı gelip ziyaret ediyor. Bazı kişiler tarafından hani restorasında oynama var filan deniliyor ama öyle değil. Ben kendim okudum.
Evet, oradan okumuşsunuz, mezun olmuşsunuz.
Buralıyım. Yani aynısı restore ediliyor.
Yatılı okul muydu orası yoksa normal günübirlik yani sabah?
Şeydi bizim zamanımızda bir kısmı ortaokul, bir kısmı şey ama Rumlarda yatılı okul da olarak kullanılmış.
Aha.
Karşıda ev var, görmüşsünüzdür okulu.
Gördüm.
Okulla arada köprü varmış üstte.
Hmm.
Yatakhaneleri oluyormuş. Burası da zaten okul bittikten sonra yemekhaneye çevrilmiş.
Yani şey özelliğini yitirmiş, kilise özelliğini.
Herhalde Taş Mektep bir 150 yıllık var değil mi yapı olarak?
Tabii tabii.
Eski bir yapı.
1835 yılında burası yapılıyor. Burası yapıldıktan 3 sene sonra da o okul bitip burası şeye çevriliyor.
Hmm. Tamam, anladım. Teşekkür ederim.
Hı, yemekhaneye çevriliyor. Yani bizim yaşayan Türklerimiz bile burada görmüşler yemek yediklerini, şey yaptıklarını.
Şu anda bulunduğumuz yer. Hı. Tamam, bu bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Emine Hanım.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. Tamam.
Yardımcı olduysam ben teşekkür ederim.
Ne demek ya, ben çok güzel bir şans oldu benim için.
Hı hı.
Sağ olun bilgiler için. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Taş Mektep'i az önce tanıtmıştım. Az önce Emel Hanım'ın bahsettiği meşhur Taş Mektep burası. İşte bitmek üzere restorasyonu. Alt tarafında böyle bir restore yapılıyor. Bitince ben de merak ediyorum içini.
Sen buralı değil misin?
Yok, değilim.
Bayağı benzettim ben seni ya.
Ama çok geliyorum.
He. Ben bu okulda 9 sene okudum.
Bu okulda siz de mi?
60-69 arası.
Vay, az önce Kemal Hanım da şuradaki, o da buradan mezun olduğunu söylüyor. Bakın bir kişi daha bulduk arkadaşlar.
Ben emekli öğretmenim. Buradan alt kat ortaokuldu, üst kat ilkokul.
Evet.
Buradan Çanakkale Öğretmen Okulu'na gittim 69'da.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tamam, sağ olun.
Eski öğretmen okullarının son mezunlarındanım ben.
Burası öğretmen okulu o zaman değil mi?
Yok, ilk ortaokul. Abi neredesin sen?
Evet arkadaşlar, böyle bir yerdi burası.
İyi güzel. Ne yapalım?
Gördüğünüz gibi bugün iki kişiye de denk geldim.
Konuşalım mı?
Mezunlarından.
Nerede?
Bu videonun da sonuna geldik.